Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kasas suresinin 28. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle zâlike beyni ve beynek. Eyyemel eceleyni qadaytu felâ udvâne aleyye. Vallahu ala mâ nekûlu vekîl. Musa aleyhisselam Şuayb aleyhisselama dedi ki, bu seninle benim aramda bir mesele, bir konu, bir anlaşma. Hangi zamanı geçirirsem bana küsme, gücenme, herhangi bir düşmanlık duygusu içerisinde de olmayasın. Allah dediğimize vekildir. Allah yani dediğimizin vekilidir. Yani biz onu vekil olarak görüyoruz. Allah'ın vekil olduğu bir anlaşmada, bir sözleşmede her iki tarafta sözleşmesine hakkıyla uyması lazım. Bu konu neydi? Kızlarımdan birini sana nikahlıyorum. 8 sene yanımda hizmetkarım, yardımcım olman kaydıyla demişti Şuayb aleyhisselam. Hz. Musa aleyhisselam bu sözleşmeyi kabul etmişti. Şuayb aleyhisselam 8 seneyi ona tamamlarsan bu senin yapacağın bir iyiliktir. Ancak yapmak zorunda değilsin demişti. Bu 8 seneyi geçirince zaten Musa aleyhisselam bir görevli olduğundan, bir peygamber olduğundan dolayı tekrar Mısır'a dönecek.
فَلَمَّا قَضَى مُوسَى الْأَجَلَ وَسَارَ بِأَهْلِهِ آنَسَ مِنْ جَانِبِ الطُّورِ نَارًا قَالَ لِأَهْلِهِ امْكُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ مِنْهَا بِخَبَرٍ أَوْ جَذْوَةٍ مِنَ النَّارِ لَعَلَّكُمْ تَصْطَلُونَ. Musa aleyhisselam bu sözleşmede yer alan zamanı geçirince, yani 8 sene hizmetkar olarak Şuayb aleyhisselamın yanında kaldıktan sonra ehlini alıp, yani eşini alıp Mısır'a doğru yola çıktı. وَسَارَ بِاَهْلِهِ, ehliyle birlikte yürüme olarak tabii. Araç yok, herhangi bir şey yok. وَسَارَ sara yürümek demek ama burada tabii illaki de <clears throat> ayak üzerinde olmayabilir. O zamanın şartlarında deve de olabilir. Her ikisine vesara denebilir. Yani yürümek, yönelmek manasında. Ânese min canibi turi Sina. Sina Dağı'nın yan tarafında bir ateş gördü. Ânese min canibi turi naran, bir ateş gördü. Kâle li ehlihi imkuthu, ehline, ailesine dedi ki burada durun siz. İnni ânestu naran, ben bir ateş gördüm. Lealli âtîkum minhâ bi haber. Belki oradan size bir haber getiririm. Yani yolun nereden gittiği, nasıl gittiğiyle ilgili bir haber veya başka bir haber. Oradan size bir haber getiririm. Ev cezve, veya oradan bir parça ateş, bir kor getiririm. Minen nar, ateşten bir parça getiririm. Leallekum tastalun, ve siz de burada yakacak olduğum, oradan getirip de burada yakacak olduğum ateşle ısınırsınız. فَلَمَّا أَتَاهَا Nudiye min şâti'il vâdil eymeni fil buk'atil mübareketi mineşşecereti ey ya Musa inni enallahu rabbul alemin. Felemma etâha, ne zaman ki Musa o ateşe geldi, yaklaştı, nudiye, ona nidada bulunuldu. Min şâti'il vadil eymen, vadinin sağ kanadında bir kenardan, vadinin sağ kenarı, tabi vadinin dibi diyelim ve sağ dibi veya sağ kenarından kendisine seslenildi. Fil buk'atil mübareke, mübarek bir yerde, mübarek bir kara parçası da, mineşşecera, bir ağaçtan kendisine seslenildi. Ey ya Musa! Bu ses Allah Azze ve Celle'nin sesi. Yani ona öyle bir sesti. Tabi bu ne demek? Allah'ın sesi insan sesi gibi midir? Bu tabii ki benzeşme olmaz. Ancak onun duyacağı bir ses ile, onun anlayacağı bir kelam ile, Allah her şeye kadir. Onun anlayacağı, duyacağı bir surette, bir şekilde, bir şemalde, bir vasıfta ona seslenildi. Bu ses dediğimiz gibi insan sesine tabii ki benziyor. Ancak Allah Azze ve Celle'nin bu vasfı insanın bu vasfına benzer mi? Kısmi bir benzerlik olsa da çok cüz'i olabilir. Ancak burada Allah'ın hiçbir şeye benzemediğiyle ilgili ayetleri de dikkate alarak leyse kemislihi şey, onun benzeri hiçbir şey yoktur şeklindeki ayeti dikkate alarak burada bu sesin Musa'nın anlayacağı bir ses olması hasebiyle o anda yapılmış, yaratılmış veya işte o anda o frekanslarda anlayabileceği frekanslara getirilmiş dönüştürülmüş bir hal, bir ses olabileceğini düşünebiliriz. Bu konular tabii ki fazla derine gidersek sıkıntıya gideriz. O yüzden seslenildi diye bilelim. Ey Musa, inni enallahu Rabbul alemin. Ey Musa, ben senin Rabbinim. Alemlerin Rabbi olan Allah'ım diye bir ses Musa Aleyhisselam'a geldi. O sesle Musa Aleyhisselam'a Allah direkt olarak seslendi. Kellemallahu Musa teklime. Musa'ya Allah bir kelam ile kelam etti. Yani konuştu. O yüzden Musa Kelimullah, Allah'ın konuştuğu kişi. Allah konuştuğu kişi olarak sadece Kur'an'da Musa Aleyhisselam'ı zikretmiş ve bu konuyu haber vermiştir. Ve en elqi asake, asanı at. Felemma ra'aha tehtezzu keenneha cannun vella mudbira. Ne zaman ki asasını Musa attı, bir de baktı ki bu bir canlı asa canlandı. Canlanan asayı gören Musa vella mudbiran, arkasını dönüp kaçtı. Velem yuakkib, arkasına bakmadan dönüp kaçtı. Korkudan. Çünkü büyük bir canlı haline geldi. Korktu yani, korkunç. Ya Musa akbil ve la tehaf. Bu ses, Yüce Allah'ın bu seslenişi, ikinci defa Musa Aleyhisselam'a ey Musa akbil, yani geri dön, arkanı dönme, yüzünü dön, kaçma, ve la tehaf, korkma, inneke minel aminin. Sen burada emin kişilerdensin, <clears throat> güvende kişilerdensin, korkmana gerek yok. Bu canlı sadece sana verilen bir mucize, bundan korkmana gerek yok, o sana zarar vermez.
Usluk yedeke fi ceybike tehruc beyda'a min gayri su'in vadmum ileyke cenahake mine'r-rahbi fezânike burhanâni min rabbike ilâ firavune ve mele'ihi innehum kânû kavmen fâsikîn. Usluk yedeke fi ceybik. Elini cebine götür, koy. Cebine sok. Elini cebine koy. Koynuna koy. Yani cep demek işte koyun demek. Elini koynuna koy. Tehruc beyzâe. Elinin bembeyaz, pamparlak çıktığını göreceksin. Çıkardığında elin parlayacak. Min gayri su. Elinde herhangi bir ayıp olmayacak. Demek ki Musa Aleyhisselam'ın elinde alaca hastalığı var veya buna benzer bir deri hastalığı olabilir. Farklı renklerde bir el olabilir, alaca hastalığı. Bunu yaparsan elinin hatasız, ayıpsız, hastalıksız, bembeyaz nur gibi parlayan bir el olarak çıktığını göreceksin. وَضْمُمْ اِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهْبِ فَذَانِكَ burhanani. Daha sonra ey Musa, korkudan açılıp savrulan o kollarını normal konuma getir, sakin ol. Yani ellerini açmış, böyle iki tarafa kanat açar gibi, korkudan yani. Ellerini açtığın o kollarını normal konuma getir. Vadmum, yani yerine bırak. Sakin ol. Korkma ey Musa. Yani korkuyor Musa Aleyhisselam. Çok büyük bir olay tabii bu. Her insan korkabilir bu durumlardan. Korkma. İşte fedânike burhanâni min rabbik. Sana vermiş olduğum iki burhan, iki delil budur.
Biri asanın canlıya dönüşmesi, ikincisi elinin hastalıklı yani alacalı olan elinin koynuna konup çıkartıldıktan sonra bembeyaz nur gibi parlayacak olması. Firavun'a ila firavune ve meleihi, Firavun'a ve onun vezirlerine, danışmanlarına göstereceğin iki burhan, iki delil olarak sana bunları verdim. Onlara gidiyorsun, senden delil isteyecekler, peygamber olduğunu söyleyeceksin. Senden delil isteyecekler, mucize göstermeni isteyecekler. Sen bu iki delili onlara göster ki senin peygamber olduğuna inansınlar. İnnehum kânû kavmen fâsikîn. Muhakkak ki onlar fasık bir kavim olarak yaşıyorlar. Fasık yani günahkar, isyankar bir konumdalar. Müşrik olmuşlar. Onlara bu iki delil ile git ve onları hakka, hakikate, dine davet et, gerçek dine. Kâle Rabbi inni kateltu minhum nefsen fe ahâfu en yektulûn. Bu sefer de biraz sakinleşen Musa aleyhisselam konuşmaya başladı ve dedi ki Rabbi, ey Rabbi, inni kateltu minhum nefsen. Ben onlardan bir kişi öldürdüm. Hani daha önce kavga vardı. Kavgayı ayırmak için gitmişti. O kendi akrabalarından olan kişiyi savunmak için karşı tarafa bir yumruk atmış idi. O yumruktan mütevellit bir ölüm oldu. O kişi öldü. Bu yani bilinerek, bilinçli olarak yapılan bir şey değil. Sadece kavgayı ayırmak ve akrabasını savunmak için yapılan bir işti. Ancak sonu ölüm oldu. Ey Rabbim, ben onlardan bir kişi öldürdüm. فَأَخَافُ اَنْ يَقْتُلُونَ. Ben de korkuyorum onlar beni öldürecekler. Öldürürler. Yanlarına gidersem sen katilsin. Senin öldürülmen gerekir diyeceklerdir. Ben bundan korkuyorum, beni öldürürler dedi Rabbine. Demek ki buradan öldüren kişinin ceza olarak öldürüldüğünü anlıyoruz. Yani Mısır'da, Firavun'un ülkesinde bu kanunun olduğunu anlıyoruz. Öldüreni kısas olarak öldürüyorlar. Bugün İslam'da da olduğu gibi.
Ve ahi Harun huve afsahu minni lisanen feersilhu ma'iye rid'en yusaddikuni inni ahafu en yukezzibun. Bu sefer Allah Azze ve Celle ona tekrar korkma demiş olabilir ama burada tabii ki o bölüm yer almıyor. Ve devam ediyor Musa aleyhisselam. Diyor ki ve ahi, şu kardeşim var ya Harun kardeşim, huve afsahu minni lisanen. O benden daha güzel konuşur. Edebiyatı benden daha iyidir. Dili benden daha akıcı, anlaşılırdır, edebidir. Feersilhu ma'ya. Onu da benimle beraber gönder. O da peygamber olsun. Benimle beraber onu da görevlendir. Rid'en yusaddikuni. Bir yardımcı olarak, bir destek olarak onu benimle beraber gönder. Onlar belki ikimizin bu gayretiyle bizi ne yaparlar? Tasdik etmiş olabilirler, olacaklardır. Böyle bir ihtimal olabilir. Firavun tasdik edebilir bizi. İnni ehâfu en yukezzibûn. Ben korkuyorum ki onlar ilk etapta beni yalanlayacaklardır. Ama ikimiz olursak, bir olursak Harun ile beraber belki ikna etme nasibi olabilir. Kâle seneşuddu adudeke bi ahike. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a hitap etmeye devam etti. Evet, senin gücünü kardeşin ile daha da artırmış olacağız. Onu sana yanında bir peygamber olarak görevlendireceğiz. Kolun, pazun daha güçlü olacak. وَنَجْعَلُ لَكُمَا سُلْطَانًا. Her ikinize de bir sultanlık vereceğiz, bir güç vereceğiz. فَلَا يَصِلُونَ اِلَيْكُمَا. Sizin ikinize onlar ulaşamayacaklar.
فَلَا يَصِلُونَ اِلَيْكُمَا بِآيَاتِنَا. Size vermiş olduğumuz iki delili siz kullanacaksınız, iki mucizeyi göstereceksiniz. Bu iki mucizeyi gösterdiğimizde onlar size zarar vermekten korkacaklar. Çünkü mucize gösteren insan güçlü insandır. Ne yapacağı belli olmaz şeklinde korkuya kapılınabilir ve bu yüzden de onlara zarar vermekten uzaklaşırlar. Entuma ve men ittebaukuma el galibun. Siz ve size tabi olanlar bu durumda galip taraf olacaksınız. Galip gelen taraf olacaksınız. Burada bitirelim. Tabi bu kıssa devam edecek. Burada bitiriyoruz. Biz vakti olmadığı için 36. Ayetten inşallah devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.